Merhaba arkadaşlar. Geçen gün bir video çekmiştim size, kısa bir video. Ovulasyon testi nasıl yapılır diye. Dar bir zamanda çektiğim bir videoydu. O yüzden tekrar çekmek istedim. Anlamayan arkadaşlarımız olabilir. Öncelikle testimiz, ovulasyon testimiz LH üzerinde yazıyor. Açıyoruz paketi. Bir önceki videomda da paylaşmıştım zaten. Yumurtlama dönemi, yani ovulasyon döneminde olmadığım için idrarla yapmıyorum. Size göstermek amaçlı sadece suyla yapıyorum. Çünkü biliyorsunuz 2 ay önce doğum yaptım. Doğumdan sonra regli görmedim. Regli görmediğim için de yumurtlamam olmayacağı için idrarla yapmıyorum. Bildiğiniz gibi yumurtlama için önce adet olmanız gerekiyor. Adetten sonra yumurtlama gerçekleşiyor. Biz adet bittikten 3 gün sonra yumurtlama testi yapmaya başlıyoruz. Günde bir test yapıyoruz ve yumurtlamayı görene kadar, yumurtlamayı gördükten sonra da çatlayana kadar testlerimizi yapmaya devam ediyoruz ve günde bir tane test yapıyoruz. Testimizi yapacağımız saatler var. Her saat yapmıyoruz. Testimizin mantığı bu yönde. Sabah 12 ile 16 arası ya da akşam 8 ile 10 arası testlerimizi yapıyoruz. Gündüz yapan, sabah yapan arkadaşlarımız için kesinlikle ilk idrarla yapmıyoruz. İlk idrarla testimizi yapmıyoruz. Zaten saat 12'de ilk idrar kalmayacaktır büyük ihtimalle. Evet, testimiz bu şekilde. Testimizi idrara batırıyorum. Siyah çizgiyi geçmeyecek şekilde sadece beyaz tarafını batırıyorum. Ve 20 saniye bekliyorum. 20 saniye bekledikten sonra testimi çıkaracağım. Ve 10 dakikada dışarıda bekleteceğim. Neden 10 dakika? Çünkü testin ilk 10 dakikası bizim için önemli. 10 dakikadan sonra idrar kuruduğu için testin verdiği sonuç bizim için geçersiz olacak. Evet, 20 saniye sonra çıkarıyoruz. Ve çıkarttıktan sonra da 10 dakika dışarıda bekliyoruz. 10 dakika sonraki sonuç bizim için önemli. Takibini yaptığım arkadaşlar mutlaka 10 dakika olduktan sonra fotoğrafını çeksinler. 10 dakikadan önce ya da sonra çekmeyin lütfen. Testin mantığı çok pratik. Testin mantığı zaten kontrol çizgisi her zaman var testte. Kırmızı çizgi her zaman var. Bizim için önemli olan ikinci çizginin ilk çizgiyle aynı eşitlikte olması ya da daha koyu olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi birinci çizgi belirmeye başladı. Bu kontrol çizgisi zaten. Bizim için önemli olan diğer ikinci çizgi. Şu anda hiçbir çizgi çıkmayacak çünkü bu su olduğu için ikinci çizgi çıkmayacak arkadaşlar. Ama siz idrarla yaptığınızda yumurtlamanız olmasa da dahil ikinci çizgi silik çıkabilir ya da hiç çıkmayabilir. Yumurtlama dönemine kadar silik olması veya hiç çıkmaması çok normal.
İki çizgi eşit koyulukta olana kadar her gün günde bir test yapmaya devam ediyoruz. Zaten iki çizgiyi yakaladığımızda ve çatlama günlerinde ben size ilişki günlerini söyleyeceğim. Sizler de değerlendirmeye çalışacaksınız. Yumurta çatladıktan 14 gün sonra da gebelik testi yapıyoruz. 14 günden önce yapmazsanız daha iyi olur. Çünkü erken olabilir. 14. gün net olarak gebelik var mı yok mu anlayabilirsiniz. Evet, dediğim gibi birinci çizgi hep zaten var. İkinci çizgi bizim için önemli. İkinci çizginin eşit koyulukta olması için her gün günde bir test yapacağız. Ve şunu da söylemek istiyorum. Adete bir gün kala bile yumurtlama olabilir. Bunu biz sayfada da paylaştım zaten, hamile kalan arkadaşlarımız oldu adete bir gün kala. O yüzden sürekli hani yumurtlamam olmadı, yumurtlamam olmadı deyip bırakmak isteyen arkadaşlar var. Sakın bırakmayın. Adete kadar mutlaka devam edin testinize. Adete bir gün kala olabileceği gibi adetten sonra 4 gün sonra da olabilir, 5 gün sonra da olabilir. Adetten, yani adet son ille 14 gün sonra olacak diye asla böyle bir şey yok. Zaten sayfada gebelik haberlerini paylaşıyorum. Gebelik haberlerini de siz de görüyorsunuzdur. Yumurtlamayı ne zaman gördüklerini arkadaşlarımız yazıyorlar. Özellikle soruyorum çünkü. Oradan da göreceğiniz gibi ille 14. gün yumurtlama olacak diye bir şey yok. Net bir kural yok. Evet arkadaşlar, ovulasyon testimiz bu şekilde. Bunu kenara bırakalım. Şimdi gebelik testini göstereceğim arkadaşlar. Gebelik testlerimizde mavi testlerimiz. Ovulasyon testlerinin yanında hediye olarak gönderiyoruz bunu. Bu testimizde belirttiğim gibi yumurta çatladıktan 14 gün sonra yapıyoruz. İlk idrar ya da gün içerisinde yapabilirsiniz. İlle ilk idrar olmasına gerek yok. Mantığı aynı. Yine beyaz tarafı siyah çizgiyi geçmeyecek şekilde idrarın içine batırıyoruz. 20 saniye ya da 30 saniye bekletiyorsunuz. 20-30 saniye bekledikten sonra çıkartıyorsunuz. 15 dakika dışarıda bekliyorsunuz. 15. dakika önemli. 15 dakika sonra gebelik varsa zaten testte ikinci çizgi belirmeye başlayacaktır. Bu testte iki çizginin eşit olmasına hiç gerek yok. İkinci çizgi silik dahi olsa bu gebelik anlamına gelmekte. Umarım hepiniz o ikinci çizgiyi mutlaka görürsünüz bir gün. Evet, ovulasyon testi gibi ilk çizgi zaten çıkar. Kontrol çizgisi. Bizim için önemli olan ikinci çizgi. İkinci çizgide dediğim gibi silik olması yeterli. Eşit koyulukta olmasına hiç gerek yok. Şu anda gebelik olmadığı için yine tek çizgi tabii. Umarım bir gün hepiniz ikinci çizgiyi görürsünüz tez zamanda inşallah. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.